Merhaba evet arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzdeki bir şey gelmiş mi ya? Güzdeki bir gelmiş mi ya? Evet mi Dönmüş Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Niyooow geldi gittin Niyooow Yapıyormudun hiç öyle şey yapıyormudun hiç Her Elmas da işletmeyi Ama şey işletmeyi çok. Jolt Bir nevede abi diyor Ya da panayla yiyormu elması yiyormusun Dur çıkıyo mu bu Bu mu? Bu mu? Koyalım. Yağırır. Hah. Beyaz fangi geldi. Bu açabiliyor açacağız? Yakında şöyle olmaya başlayacak. Bak. Ekrar yiyelim. Şimdi. Böyle hani bizden kadar bir şey Kazandığımızda kredi geldi. Ben maçları yasak pek değerli zamanla mesela böyle krefterler çekeceğiz ne dağıtıyorsunuz ki top önünde bahsediyorum evet mi ya gidiyor ya tabi tabi evet mi ya bu neymiş Çok tatlı bence mi ya Çok tatlı bence mi o Evet ya Gördüğünüz gibi mi ya Evet mi ya onlar da tilastan evde eskiler. Ben ne açmadım ben de. Bak bu açıldı Bak ne istiyoruz ha? mı? Bana haber

Evet Arkadaşlar da yeni bir mi ya? Basit bir olsas oynuyorsunuz. Basit Şu arkadaşlar bu kez ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mi ya? Deneyim, ya. Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak aldığım bela. Al şunu <olur>. Gözünü seveyim <laughs> artık şunu be. Bulunmuş. <olur> <laughs> Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl aslında... oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak ama engel atamadım ya. Suyu koştık evet ne zaman ya merak etme işin ya. Hayat mi ya? Gelme lan. <laughs> Evet mi Geldiniz mi yav. Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak.

Und noch mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım <laughs> ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl kesinlik babayım